Merhaba arkadaşlar, ben Ali, videolarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir laptop nedir, nasıl kullanılır, nasıl taşınılır, taşınır, e, açarken nasıl açılır, kapatırken nasıl kapatılır, e, bu tür konuları işleyeceğiz. E, bu bizim bir laptopumuz var içinde, laptop çantası diyoruz buna, yani dizüstü bilgisayar. Şöyle taşıma çantasıyla taşırsanız daha iyi olur. Hem güvenliği açısından e, veyahut da e, bilgisayarın toz kir kapmasını engellemek için. Öncelikle laptop çantasını açıyorum. Gördüğünüz gibi şöyle fermuarla içinde bilgisayarımız çıkıyor. Ardından laptopumuzla beraber her zaman bir adaptör vardır. Şu onun adaptörü arkadaşlar. Ve e, laptopu daha rahat kullanabilmek için fare vardır. E, genelde bu küçük fareler tercih edilir. Daha pratik, U S B girişli. Şimdi arkadaşlar her, her laptopun, daha doğrusu her markanın kendine göre bir e, adaptör girişi vardır. Hemen hemen hiçbir marka diğerine uymuyor. O yüzden her birinin modeli ve markası ayrıdır. Bunu kullanırken orijinalini kullanmaya dikkat edin arkadaşlar. Çok önemli. Bunlar Çin malı ısınıyor, yangınlara sebebiyet verebilir. Laptopun e, şöyle girişleri vardır arkadaşlar. U S B girişleri, işte dışarıdan e, projeksiyon bağlamak için ses çıkışı, S D kart girişleri. Ondan sonra burada bir e, C D sürücüsü vardır. E, bazılarında C D sürücüsü yoktur. E, internet girişi vardır. E, ondan sonra bir de güç kaynağı girişi vardır. Burada bakın elektrik işareti var. Buraya güç kaynağımızın fişini takıyorum. Şu şekilde. Ondan sonra şuraya da fareyi takıyorum. U S B fare. Herhangi bir yerine takabilirsiniz. Ondan sonra yerleştiriyorum. E, laptoplarda genellikle böyle açma kapama düğmeleri vardır. Bazılarında vardır, bazılarında yoktur. Şöyle kapağını açıyorum. Hassas bir şekilde. Evet, şu ekranı, burada tuş takımı, burada e, fare yeri, yani buradan da kullanabilirsiniz ama bu fareyi kullanmak daha pratik. Ben onu görüyorum, o yüzden Şimdi öncelikle fişimizi takıyoruz prize. Tabi içinde batarya varsa fişsiz de kullanabilirsiniz. Bunu göstermek amaçlı. Evet, bakın ışık gelmeye başladı. Burada laptoplarda açma kapama düğmesi vardır zaten. Şurada köşede, şuralarda olur genellikle. Şuradan basıyorum arkadaşlar. Işığı yandı. Bilgisayarımın açılmasını bekliyorum. Daha önce uyku modunda değilse yeniden başlıyor. Yani baştan başlıyor. Uyku modundaysa kaldığı yerden devam ediyor. Şimdi burada laptoplarda, <clears throat> dizüstü bilgisayarlarda Bluetooth'lar vardır. Ee, Wi-Fi özelliği vardır. Yani kablosuz internet. Bir de kablosuz veri iletişimi için mesela cep telefonundan yakın iletişimde kullanılabilir. Ee, genellikle burada bir kamera bulunur. Ee, ses hoparlörü vardır, mikrofonu vardır. Ee, bazı şeylerde arkadan da kamera bulunur. O marka ve modellere göre değişir. Yani her marka modelde bunlar fark edilir ama genel olarak e, kamerasıdır. İşte tuş takımı, bu e, fare yerleri, e, bunlar genelde standarttır zaten. E, evet, şöyle laptopumuz açıldı. Şifre isterse arkadaşlar şifrenizi giriyorsunuz. İstemezse e, şifresiz açıyorsunuz. Böyle bakın şuradan şimdi normal fareyi kullanıyorum. Bakın şöyle. Bu normal fare işte kullanımı. Bu da bakın şuradan e, dokunmatik fare var buradan. Şuradan da kullanabilirsiniz. Bakın şöyle. Arkadaşlar şimdi bir, e, bilgisayarımızın özelliklerini öğrenmek için genelde burada masa üstünde olur, bilgisayarım olur. Sağ tıklarız. Bizimki burada Windows sekiz olduğu için bilgisayarım var. Şuradan özellikler diyorum, sağ tıklayıp. Şuradan bilgisayarımın özelliklerini görebilirsiniz. Bak Windows sekiz yüklü, e, i beş işlemci, dört gigabayt. Buradan bilgisayarın öz-, özelliklerine bakabilirsiniz. Şuradan mesela, e, bilgisayarı, e, açıp şurada kaç, e, hard diskinizin boyutunu öğrenebilirsiniz. Kaç gigabayt. E, içinde şu C D sürücüsü, bakın şuradan sağ tıklıyorum, aç diyorum. Evet, içinde İçini görebilirsiniz böyle. Ondan sonra şöyle şuradan açıp çıkar derseniz bakın şurada çıkar var. Sağ tıklayıp bakın. Kendini açtı. İçinde C D var. Gördüğünüz gibi. Bunu tekrar takabilirsiniz. Şu an tarih veriyor. Şuradan kapatıyorum. Bilgisayar, laptopun genel özellikleri böyle arkadaşlar. Laptoplarda e, şuralarda arkadaşlar e, hava alma yerleri var. Şuradan sıcak havayı dışarı veriyor. Buradan içeri alıyor. Burada bir adaptörü var. Güç kaynağı. Buradan pili şarj edip e, kablosuz kullanabilmeniz için öyle bir olanak sağlıyor. Buradan tekrar açtım. Evet, şöyle girdim içine. Şimdi bilgisayarımızı, bilgisayarla işimiz bittikten sonra bilgisayarı nasıl kapatacağız? Şuradan e, kapat var, bakın şuradan. Şuradan seçiyoruz. Yeniden başlatmak isterse başlıyoruz. Başlatmak istemezsek buradan bilgisayarımızı kapatıyoruz. Şu an kapatılıyor. Ee, evet. Şu an e, bilgisayarımızda güncelleme falan olayları varsa tabi bu güncelleme işi bilgisayarınız, e, işletim sisteminiz lisanslıysa bunu yapın. Değilse sıkıntı yaşarsınız. E, bu biraz uzun sürecek gibi. Şimdi bilgisayarın ayarlarını yapıyor. Ayarlarını yaptıktan sonra bilgisayarı kapatacak. Tabi bu uzun sürüyor. Ben bunu bilgisayarınızı kapattıktan sonra, güncellemeyi yaptıktan sonra bilgisayarınızın bu ışığı söner zaten. Ondan sonra buranın kapağını kapatırsınız bu şekilde. Ondan sonra farenin fişini çıkarırsınız, U S B'nin adaptörünkünü çıkarırsınız. Sonra tekrar laptop çantasına koyabilirsiniz. Elektrik girişini de çıkarıyoruz. Onu da yerleştiriyoruz. Sonra faremizi alıyoruz, yerleştiriyoruz. Daha sonra kapatıyoruz. Ee, ve bu şekilde bilgisayarımızı güvenli ve uzun ömürlü bir şekilde kullanabiliriz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. İyi günler, kolay gelsin diyorum.